Allahü Teala'nın isimleri. Allahü Teala'nın isimleri çoktur. Sayısını bilmiyoruz. İsimlerinden 99'unu Kur'an-ı Kerim'de insanlara bildirmiştir. Allahü Teala'nın 99 ismine Esma-i Hüsna denir. Allahü Teala'nın isimleri tevkifiyedir. Yani İslamiyetin bildirmesine bağlıdır. İslamiyetin bildirdiği isimler ile çağrılır ve onlar ile zikr Bunlardan başka isimler ile çağırmaya, zikretmeye İslamiyet izin vermemiştir. Bundan anlaşılıyor ki Allahü Teala'ya Tanrı demeye izin yoktur. Yani Tanrı demek günah olur. Allah ismini kullanmak istemeyip bunun yerine Tanrı demek veya 99 isimden birini bile kullanmak istemek çok büyük ve çirkin suç olur. Türkün asaletiyle İslamiyetin şerefi bir araya gelmeden çok önce Asuriler Türkistan'a girerek Türkleri güneşe, yıldızlara tapınmaya alıştırmıştı. Tan yeri ağarınca güneşe tapınırlardı. Bu sebepten güneşin ismi Tan yeri ve nihayet Tanrı oldu. Kur'an-ı Kerim'de "Benim ismim Allah'tır. Beni Allah diye çağırınız. Allah diye ibadet ediniz. Allah diye yalvarınız." mealinde müteddit ayet-i kerimeler vardır. Ona onun istediği ismi söylemeyip de kâfirlerin onun en sevmediği mabutlarına koydukları Tanrı ismiyle onu çağırmak ne kadar yanlış ve ne büyük inat olduğu meydandadır. Allah ismi yerine onun emretmediği hatta düşmanı olduğu Tanrı ismini söyleyerek ezan okumak ve ibadet etmek Allahü Teala'yı gadaba getirir, düşmanlığa sebep olur.